Merhaba çocuklar. Şimdi e, deneme serimizin birincisini çözmeye başlıyoruz. Birincisinin T Y T'sini çözüyoruz. Evet, kimya soruları sekizinci soruyla başlıyor. Bakalım şimdi. Yukarıdaki elementlerle ilgili element sembollerinin eşleştirilmesi için aşağıdaki verilenlerden hangisi doğrudur? Birinciye bakıyoruz. Altın. Altının, şuradan kalemi alayım. Altının sembolü çocuklar A U'ydu gösteriliş şekli. Sodyumun Na, kurşunun da P B şeklinde yapacağız. Yani bir C, iki A, hemen bakıyoruz şıklara. bir C, iki A, üç de Bursa B şeklinde. Yani C şıkkımız doğrudur. Şimdi diğer soruya geçelim. Evet, dokuzuncu sorumuzda devam ediyoruz. Şimdi çocuklarım bana bir tane grafik vermiş. Proton sayısı, elektron sayısı grafiği vermiş. Burada X, Y, Z taneciklerinin proton sayıları ve elektron sayıları bize verilmiş. Şimdi ben A değeri B değerinden daha küçük. A'ya iki diyeyim, B'ye üç diyeyim. A'ya iki, B'ye üç vereyim. Şimdi X taneciğine bakalım. X taneciğinin proton sayısı iki. Elektron sayısına bakıyorum X taneciğinin. Elektron sayısı da iki. Çok güzel. Şimdi Y taneciğine bakalım. Y taneciğinin proton sayısı iki. A ile gösterdiğimiz iki. Y taneciğinin elektron sayısı üçtür. üç yazalım buraya da. Evet. Şimdi Z taneciğimizi de yapalım. Z taneciğinin proton sayısı B ile gösterdiğimiz üç, elektron sayısı da üçtür. Şimdi bu taneciklerle ilgili soruları cevaplayalım. Buna göre diyor X ve Y tanecikleri diyor aynı elemente aittir. X ve Y tanecikleri aynı elemente aittir. Burada bakmamız gereken proton sayısı. X ve Y'nin proton sayısı aynı olduğu için bunlar aynı taneciğe aittir. Birincisi doğru. Şimdi bakıyorum. X ve Z tanecikleri nötrdür. X'in iki protonu, iki elektronu var. Yani elektron alıp vermemiş, nötr. Z'ye bakıyorum. üç proton, üç tane de elektron var. Yani elektron alıp vermemiş. Dolayısıyla nötrdür çocuklar.
Y taneciğine bakıyorum. Y taneciği iki tane protonu varken e, iki tane elektronu yok. Bir tane elektronu fazla. Yani dışarıdan bir tane elektron almış. Aldığı için ne yapıyoruz? Hanesini eksi olarak yazıyoruz. Eksi bir. O yüzden anyondur. Üçüncü maddemizde doğru. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Şimdi diğer soruya ilerleyelim. Ay, yapamadım. Şöyle geri, evet. Şöyle bunları silmemiz gerekiyor. Bir saniye. Silgimizi aldık. Silelim. Evet. Şimdi ilerleyebiliriz. Onuncu sorumuza geldik. Kalemimizi alalım. A grubunda bulunan X, Y, Z elementleri ile ilgili şu bilgiler veriliyor. Y ile Z aynı periyottadır. Hemen bakıyorum. Y ile Z, Y ile Z'nin aynı periyotta olan şıkları seçiyorum şu an. C şıkkında Y ile Z aynı periyotta görüyorsunuz. Başka nerede var? D şıkkında Y ile Z aynı periyotta. Ama E şıkkında Y bir alt periyotta, Z bir üst periyotta olmaz. A'da ve B'de de aynı şekilde bunlar olmaz. C ve D şıklarımız var. Atom yarıçapı en küçük olan X'tir. X'in bir üst periyotta olması gerekiyor, yukarıda olması gerekiyor. Ve iki şıkkımızda da X bir yukarıki periyotta. Evet. X ile Y aynı gruptadır diyor. Dolayısıyla D şıkkında X ile Y aynı grupta görüyorsunuz. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Evet. Silgimizi alalım. D şıkkı olarak bulduk onuncu sorumuzda. Şimdi on birinci soruya bakalım. Şimdi bana iki tane sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Saf X sıvısının farklı iki örneğinin özdeş ısıtıcılar ile ısıtılmaları sürecindeki sıcaklık zaman değişimi grafiklerdeki gibidir diyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur?
Şimdi ikisi de saf X sıvısına ait. Ve bu saf X sıvısının çocuklarım e, kaynama noktaları aynı şu an görüyorsunuz. Yani ikisi de aynı basınç altında kaynamış. Değil mi? Aynı basınçtaysa, aynı ortamdalarsa aynı sıvı aynı sıcaklıkta kaynar. Fakat üstündeki basıncı arttırırsam ne olacak? Kaynama noktası yukarı çıkacaktı değil mi? Yükselecekti. Ama bunlar aynı ortamda olmalılar. Çünkü aynı santigrat derecede kaynamışlar. Yani birinci maddemiz sıvılar aynı ortamda ısıtılmaktadır. Doğru. X sıvısının kaynama sıcaklığı seksen santigrat derecededir. Evet, ilk hal değişimi sıvının buhar haline geçme e, şeyi aralığı çocuklar iki ile dört arasında birinci şekilde, dört ile sekiz arasında ikinci şekilde. Burası kaynama sıcaklığıdır. Örneklerdeki sıvı kütleleri eşittir. Şimdi burada sürelere dikkat ederseniz birisi iki zaman biriminde kaynıyor, birisi dört zaman biriminde kaynıyor. Demek ki bunların kütleleri farklıymış. Dolayısıyla üçüncü yanlıştır. Cevabımız bir ve iki. Yani E şıkkı arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Evet. Şimdi silgimizi alalım. Hı hı. Diğer soruya geçeceğiz. Evet. Bir karışımı bileşenlerine ayırmak için sırasıyla eleme, suda çözme, süzme ve damıtma işlemleri uygulanıyor. Buna göre bu karışım aşağıda verilenlerden hangisi olabilir diyor. Bakın, eleyeceğiz, suda çözeceğiz, süzme işlemi yapacağız, damıtma işlemi yapacağız. Eleme işlemi için taneciklerin boyutlarının farklı olması gerekiyor. Ee, burada şıklara baktığımızda kum çakıl taşı şıklarının kum çakıl taşı maddelerinin olduğu şıklar hemen dikkatimi çekti. Tamam mı çocuklarım? Sonra suda çözme işlemi yapacağız. Suda çözmek için, yani neden suda çözeriz? Orada suda çözülen bir şey olması gerekiyor. Şu iki şıkka baktığımda zeytinyağı suda çözülüyor mu? Hayır, ama yemek tuzu suda çözülüyor. Şimdi ne yaptık? Önce eledik. Kumla çakıl taşı ve yemek tuzu olan bir karışım var. Eledim. Elediğimde eleğin üstünde çakıl taşları kaldı. Onu ayırdım.
Sonra suda çözdüm. Yemek tuzu suda çözüldü ve kum orada kaldı değil mi? Çök, çökmüş halde. Sonra onu süzdüm. Süzdüğümde kumu ayırmış oldum. Yemek tuzunun sudaki çözeltisini de damıtma işlemiyle suyla yemek tuzunu da ayırmış oldum arkadaşlar. Demek ki cevabımız C şıkkıymış. on iki C şıkkı. Evet, diğer soruya geçelim. Bu arada ismim Fatoş Pala. <laughs> Başta kendimi tanıtmadım, heyecanlıydım. Kusura bakmayın. Devam ediyorum şimdi diğer soruya. on üçüncü soru. Evet arkadaşlar, on üçüncü soruyu çözüyorum. Bana diyor ki karbondioksit, karbon monoksit, azot monoksit gibi üç tane gazım var diyor, oksidim var diyor. Bunları diyor önce hidrojen klorür çözeltisine, daha sonra da sodyum hidroksit çözeltisinden geçireceğim diyor. Bana hangi gazın, hangi gazın ya da gazların reaksiyon vermeden dışarı çıkacağını söyleyebilir misiniz diyor. Hangi gazın ya da gazların reaksiyon vermeden dışarı çıkacağını söyleyin diyor. Şimdi birinci kabıma bakıyorum. Bu ne? Asit. Evet. Sodyum hidroksit, baz. Evet, çözeltilerimi tanıdım. Şimdi benim yapmam gereken oksitlerimi tanımak. Oksitlerimde karbondioksit var. Nasıl oksitti? Asit oksit. Değil mi çocuklarım? Asit oksitli karbondioksit. Karbon monoksit ve azot monoksit ise nötr oksitlerdir. Oksijen sayısı ametal sayısından azsa ya da eşitse onlar fakir oksitlerdi, nötr oksitlerdi. Nötr oksitler ee, çocuklarım ne asitlerle ne bazlarla reaksiyon vermezler. Karbon monoksitin üstünde çizdim de. Şimdi şu karbon monoksidim ve azot monoksidim nötr oksitlerdir. Yazalım. Nötr oksitlerdir. Ne asitlerle ne bazlarla reaksiyon vermeyecekler. Dolayısıyla ilk olarak bu üç, üç oksidimi hidrojen klorür çözeltisinden geçiriyorum. Geçirdim. Hiçbiri hidrojen klorürle tepkime vermeyecek. Ve hemen ne yapacaklar? Bu borudan sodyum hidroksit çözeltisine doğru yol alacaklar. Üçü de yol aldı. Gelecek sodyum hidroksit çözeltisinin içine geldiler. Burada sodyum hidroksit baz olduğu için asit oksit olan karbondioksitle reaksiyon verecek. Orada bir nötrleşme reaksiyonumuz olacak.
Daha sonra karbon monoksit ve azot monoksidim nötr oksit olduğu için sodyum hidroksitle de tepkimeye girmeyecek. Yani cevabım D şıkkı. Karbon monoksit ve azot monoksit gazları reaksiyon vermeden bu kaplardan dışarı çıkacak çocuklar. Diğer sorumuza bakalım şimdi. On dördüncü sorumuz. Kalemimizi de alalım. Tamam. Yağ asitlerinin tuzlarına biz ne diyorduk? Sabun diyorduk değil mi? Yağ asitlerinin tuzları sabundur. Burada üç tane şıkkımız var. Sabun cevabını veren. Bir de diyor ki polimer molekülü içerisinde sürekli tekrarlanan birime polimer, mer, mer denir çocuklar. Evet, Bursa cevabımız. Sabun ve mer şıkkı doğrudur arkadaşlar.